Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda yavaş yavaş haftalık kapanışa doğru giderken yine yavaş yavaş yıllık kapanışlara doğru da ilerlemeye devam ediyoruz. Dünya piyasalarında tüm piyasalarda yükselen ivmeler devam ediyor. Kripto para piyasasında yüksek fiyat oynaklığı devam ediyor. Ve aynı zamanda devam eden ciddi bir testere piyasası var. Bunların üzerinden geçmemiz lazım bugün ve bunun dışında A B D ve Çin arasındaki ticari gerginlikler önümüzdeki ay itibariyle özellikle daha fazla konuşulmaya, daha fazla gündem olmaya başlayacak. Jeopolitik kaygılar da tüm dünyanın odak noktası olmaya yine devam edecektir diye düşünüyorum. Altın özellikle bu jeopolitik kaygılardan beslenen bir ürün. Savaş ve kriz ortamları, ülkelerin siyasi krizler yaşaması, hatta sokak eylemlerinin artacağı iki bin yirmi beş yılı olabilir fikrindeyim globalde. Bir kriz ortamını da bir level sonra anlatmak niyetindeyim hatta. Lakin bunları konuşmak için şu anda biraz erken. İnsanlar mutsuz, dünya genelinde ciddi bir memnuniyetsizlik var ve devletler bu memnuniyetsizlik dozunu her geçen gün artırmaya devam ediyor. Altın elbette bu noktada orta uzun vadeli periyotlar içerisinde birçok anlamda risk ağırlığını azaltan önemli bir ürün. Tabii Çin'in parasal gevşemeye odaklanması gibi seçenekler de burada önemli konular yine. Daha önce de konuştuğumuz gibi BRICS ülkelerinin altına verdiği değer de burada yine çok önemli etkenler altın için. Grafiklere geçtiğimizde ucuz altın nereden nasıl alınabilir? Bunun üzerine de konuşacağım, anlatacağım şeyler var. İç piyasa adına bunun dışında Citi ekonomistlerinin yaptığı yorumları gördüm. Aralık ayında iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminin masada olduğunu söylüyorlar. iki bin yirmi beş yılında da enflasyonun yüzde yirmi beş seviyelerine gelmesini bekliyorlarmış. Gayet güzel temenniler elbette. Bunların da dışında borsa tarafında şöyle bir haber de var. O E C D'nin verilerine göre enerji enflasyonunda Türkiye bu alanda bu ülkeler arasında zirveye yerleşmiş durumda. Enerji fiyatları artıyor. Enerji fiyatları artmaya devam ediyor. Edecektir de. Tabii bu olaya finans tarafından baktığımızda bu alanda benim takip ettiğim hisseler adına olumlu. Ama olaya vatandaş tarafından bakarsak bu söylediklerim, anlattıklarım ne anlama geliyor dediğimizde Şubat ayı elektrik faturaları geldiğinde ve devamında bunu gayet net bir şekilde vatandaş da anlayacak. Şimdi haftalık kapanışa doğru giderken piyasalardaki son durumlar nedir? Onlara bir bakalım dostlar. Şimdi öncelikle olaya gram altın tarafından başlayalım bugün. Gram altın tarafında takip ettiğimiz trendlerde yatırımcılar için alınabilir dediğim seviyeler hangi seviyelerde? En son iki bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz seviyesini geçtiğimiz periyot içerisinde alınabilir olduğunu anlatmıştım. Daha önce de Haziran döneminde iki bin dört yüz seviyelerinin alınabilir alanlar olduğunu konuşmuştuk. Şimdi bu nokta itibariyle son videoları takip etmeyenler, bu seviyelerden de gram altın almamış, alamamış olanlar da vardır muhakkak. Ben yine onlara dönük de yorum yapmaya çalışıyorum. Hani son konuştuğumuz seviyeden yüzde beş yüzde altı yukarıda gram altın. Ben bunun arkasına yaslanıp alsaydınız buradan. Bak beni dinleyen karda vesaire gibi yorumlar yapabilirdim. Ama ben bugün ilk defa giren yatırımcılara da fikir vermeye gayret ediyorum. O yüzden bu alan içerisinde bugün şöyle bir seçenekten bahsetmek isterim. Darphane altın sertifikası son süreçler içerisinde gram altın fiyatına göre çok pahalı durumda olduğunu, bu yüzden yeni değerlendirme yapmanın mantıklı olmadığını anlatıyordum son süreçler içerisinde. Ve beni haksız da çıkartmadı. yüzde sekiz yüzde dokuz gibi bir düşüş gerçekleştirdi zirve alandan aşağıya ama gram altında bu düşüşü görmedik. Gram altın aksine zirve fiyatlarda hareket ediyor. Buradaki olayı şöyle algılamak lazım. Bakın darphane altın sertifikası şu anda otuz bir nokta otuz üç T L seviyesinde işlem görürken gram altın üç bin otuz dokuz T L seviyesinde işlem görüyor. Bunun ucuzluğunu anlayabilmek için aslında çok basit bir şekilde şöyle bakmak lazım. Gram altın şu anda üç bin otuzlu seviyelerdeyken darphane altın sertifikası da otuz nokta otuz seviyelerinde, otuz otuz buçuk bölgesinde olması lazım ki ucuz olduğunu söyleyebilelim. Yani bu bölgeye inişi darphane altın sertifikasının devam ederse ucuz yolla gram altın sahibi almak burada mümkün diyebiliriz. Yani bu gevşemenin devamını getirirse darphane altın sertifikası, bana göre gram altın niyetiyle darphane altın sertifikası burada alınabilir. Bankalarda hisse bölümlerinde darphane altın sertifikası ya da altın S bir koduyla bu ürünü bulabilirsiniz. Bu bahsettiğim muhtemel ucuzluğu gösterirse almak mantıklıdır. Ve şunu da söylemek lazım. Bu otuz otuz buçuk seviyelerine gevşedikten sonra daha da aşağı indi. Atıyorum yirmi yedi yirmi sekizlere indi. Ama gram altın fiyatında bir düşüş yok dediğiniz noktada şöyle bir alternatifiniz var. Darphane altın sertifikasını satın aldığınızda eğer fiyat gram altın fiyatından daha aşağıda seyrediyorsa gidip fiziki olarak da talep edebiliyorsunuz. Benim bu konuda yaptığım bir videom da vardı. Bir deneme yaptım. Instagram üzerinden de bunu paylaştım. O video hala duruyor. Açıp o videoya da bakabilirsiniz. Fiziki seçeneği değerlendirme koşulu olduğu için bu bahsettiğim ucuzluk ortamı olursa en ucuza gram altın sahibi olunabilecek yöntem bu olduğunu söyleyebilirim. Bu gevşemelerin devamını burada takip etmek lazım. Ons altın tarafında da potansiyel bir direnç alanı içerisinde. Bu alanı aşarsa yükselen ivme devam eder elbette. Ama yine bir zirve alanda takılma durumu söz konusu. Yani altın tarafında hızlı bir yükselen trend bu dönem içerisinde beklemem dediğimden beri bu hızlı yükselen trendi altın göstermiyor ama benim için sürede dolmak üzere. Kasım ve Aralık periyodunda beklediğim bu çok fazla kazandırmayan trend bir süre sonra sona erecek. Ocak itibariyle sabırlı olan altın yatırımcıları daha fazla kazanç imkanlarını bulmaya başlayacak. Bu verdiğim örneğe de bir göz atabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ben herkese dönük yorum yapmaya gayret ediyorum. Bakınız Borsa İstanbul tarafına baktığımızda Borsa İstanbul'da iyisiyle kötüsüyle dipten yukarıya bir yükselen ivme göstermiş durumda. Yani sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz seviyelerine dokuz bin altına indiğinde Borsa İstanbul çok fazla kötü yorumlar gördük. Çok fazla negatif yorumlar gördük. Neden borsa yükselsin? Buradan girilir mi? Daha aşağıdan alırsın. Neden takipçilerine borsaya gir vesaire diyorsun diye bin tane eleştiri gördük. Ama hepsine kulaklarımızı tıkayarak biz yolumuza devam ettik. Ben takip ettiğim trendde Borsa İstanbul'da Karlı bir şekilde pozisyonlarımı taşımaya devam ediyorum. Ve yıl bazında Borsa İstanbul'da bu işi yapanların da, fenomenlerin de, ustasının da, profesörünün de kar ettiğini net bir şekilde düşünmüyorum. yüzde doksan gibi bir karsızlık ve zarar ortamı var Borsa İstanbul'da. Yıl bazında biz hem en dipleri hem de en tepeleri yakalama imkanlarını bulduk. Resmen suyunu çıkarttık Borsa İstanbul'un ve ben bir pozisyon taşırken de açık yüreklilikte anlatmaya da devam ediyorum. Ben Borsa İstanbul'da aldığım, değerlendirdiğim pozisyonlarımı taşıyorum. Taşımaya da devam edeceğim. Ama illaki sattım satıyorum gibi yorumlarda benden duyarsınız. Endeksin T L paritesinde yerleşmeye çalıştığı bir alan var. Yarın haftalık kapanışlarda bu alan içerisinde olması dahi benim için yeterli. Bir sonraki hedef alanı zirve bölgeler olacaktır diye düşünüyorum. Borsa İstanbul bist yüz endeksinde on bir binli seviyeleri, on bin yedi yüz üstünü diyelim en azından hedefleyecek bir hareket alanına girmiş olacak. Yarınki kapanışlar bu noktada çok önemli. Dolar bazlı paritede ise iki yüz yetmiş yedi dolar seviyesinin aşılmasıyla son bir haftalık trend içerisinde dedim ki bakın burada bir boşluk alan var. Üst alana kadar direnç yok. O üst alana kadar yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Son iki günde biraz aşağıya doğru iniş gördük. Ama bu trend yine yukarıya doğru devam edecek kanaatindeyim. Haftalık kapanışlar da T L paritelerinde en azından pozitif olacak diye düşünüyorum. Zaten bu hafta on binlerin üzerine Borsa İstanbul çıktıktan sonra aracı kurumların al tavsiyeleri vesaire de artmaya başladı. Biraz da onların gazıyla yukarıya doğru hareketler Borsa İstanbul'da aynen devam eder diye düşünüyorum. Bunların dışında ısrarlı talepleri göz önüne alarak uzun süredir pasif durumda bekleyen YouTube katıl bölümünü yeniden aktif ettim. Burada haftalık değerlendirmeleri ve tüm piyasaları ayrıntılarıyla değerlendirdiğimiz, istişare edebildiğimiz canlı bir sohbet alanı olacak. Daha önce yine burada yaptığımız gibi elbette. Çünkü birçok yatırımcı benden daha fazla haber almak, canlı yayınlarda sorular sorabilmek ve biraz daha samimi yanıtlar alabilmek istiyor. Biraz daha detaylı değerlendirme istiyor bazı konularda ve gelecek konusunda da adım adım birlikte büyümeyi gerçekleştirmek istiyor. İşte bunları katıl bölümünde yeniden yapmaya devam edeceğiz. Bu yüzden katıl bölümünde yayınları yapmaya başlıyoruz. Kayıtlar başladı. Önümüzdeki hafta yayınlar da başlayacak. Elbette buradaki standart yayınlarımız da aynı şekilde devam edecek. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin'in ve altcoin'lerin ciddi bir testere piyasası içerisinde olduğunu görüyoruz. Yükselen fonlamalar, yükselen maliyetler kripto para piyasası özelinde volatilite dediğimiz fiyat oynaklığını artırmaya devam ediyor. Bitcoin son konuştuğumuzda videoda destek seviyelerini takip etmek gerektiğinden bahsetmiştim. Hani burada yaptığı hareketin benzerini burada da yapabilir derken burada da aynı hareketi yaptı. doksan beş altı yüz seviyesini bariz bir şekilde korudu. Hatta dört saatlik periyotta şunu da konuştuk değil mi? Yani bu doksan beş altı yüz seviyesini şu iğnede dahi koruduysa burada da koruyabilir derken Biz konuştuktan sonra bu destek seviyesine indi. Birkaç defa test etti ve bu seviyeyi korumaya devam etti. Burasını biraz daha önemli bir eşik olarak burada kabul edebiliriz aslında. Ve Bitcoin'in yeniden bu alan içerisine gelmesi kripto para piyasası adına endişe verici bir gelişme olarak değerlendirmem. Ve son süreçte Bitcoin özelinde ciddi yükselen hareket olduğu ve altcoin'lere yeterince fırsat vermediği için odağımızı, ilgimizi daha fazla altcoin'lere çevirmeye başlamıştık değil mi? Şimdi bakın Tether dominansında da mesela şu destek seviyesinde günlük bir kapanış gelmediğini konuştuk. Bu dört saatlik grafik. Bu yüzden bu yükselen hareket içerisinde yeniden üst alanı test edebileceğini anlatmıştım. dört nokta otuz bir seviyesini, tam dört nokta otuz seviyesini Tether dominansı burada test etti ve yeniden aşağıya geldi. Burada kaybedenler kimler oldu dediğimizde kaldıraç kullananlar, yüksek kaldıraç kullananlar, panik yapanlar burada kaybederken düşüşleri fırsat olarak takip edip düşüşleri fırsat olarak değerlendirenler burada kazançlı oldular. Tam da bir önceki videoda konuştuğum, anlattığım şeylerdi bunlar. Bakın mesela demirbaşlardan yine başlayalım. Solana biz konuştuktan sonra destek seviyesi bölgesine geldi. İğnelerini attı, tekrar yukarıya toparlandı. Ve bu destekten gelen hareketleri çok da küçümsememek lazım. yüzde on üç, yüzde on dört gibi bir marj durumu söz konusu. Ki bu marjı ben kar olarak değerlendirdim diyen de var. Kendime uygun maliyetli bir giriş alanı olarak kullandım diyen de var. Ve bir sonraki trend başlayabilmesi adına bu ürünlerdeki direnç seviyelerinin aşılması lazım artık. Ethereum tarafında da aynı şekilde alt alanlara kadar üç bin dört yüz kırk seviyesindeki majör bölgeye kadar iğnelerin geldiğini görüyoruz. Ki burada üç bin altı yüz altmış beş seviyesini kabul edenler için de yine problemsiz bir alım alanı olduğunu burada söyleyebiliriz. dört bin altmış dört dolar seviyesine doğru Ethereum'un yeniden yürüyüşü devam ediyor ki bu hareketin gelmesiyle birlikte artık altcoin'lerde bir sonraki evreyi, bir sonraki yükselen fiyat akışlarını konuşmaya başlayabileceğimizi düşünüyorum. Ve Bitcoin dominansı adına da şunu eklemek isterim ki nihayetinde bir kırılım gerçekleşti ama benim beklediğim burada bir sinyal vardı. Bu sinyal dediğimde burada kırmızı bulutun oluştuğu gibi burada da kırmızı bulutun oluştuğunu görmemiz gerektiğini anlatmıştım. Bu kırmızı bulut henüz oluşmuş durumda değil. Buradaki bu kırmızı bulut oluştuğunda Bitcoin'den altcoin'lere daha fazla para akışını konuşmaya başlayacağız. Bakın burada iki bin yirmi döneminde işaretlediğim alanda olduğu gibi. Henüz burada net bir işaret yok ama altcoin'ler iyi kötü toparlanmaya devam ediyor. Şimdi mesela bir önceki videoda X R P'de konuştuk ama X R P'de dedim ki bakın destek seviyesi X R P'de bayağı aşağıda. O yüzden yeni pozisyon değerlendirmesi yapanlar adına çok fazla bir şey söyleyemem. O yüzden X R P'nin benim için herhangi bir destek seviyesine ulaşmaması nedeniyle yeni pozisyon alma anlamında bir fırsat verdiğini de söyleyemem. Açık açık takip ettiğim seviyeleri anlatıyorum size. Ama elbette takip eden yatırımcısı olarak, erken maliyetlenen, güzel kazançlar yakalayan bir yatırımcısı olarak buradaki yükselen ivmeyi ben izlemeye devam etmeyi planlıyorum. Yine bir önceki videoda Solana altyapısında olan, Solana Vakfı tarafından desteklenen bu T A I projesinden bahsetmiştim. Destek alanını işaret ettim ve Solana'daki rüzgardan pozitif etkilenebilecek hem Solana ekosistemi hem de A I odaklı olduğu için takip edilecek küçük cap'li projelerden biri olduğunu anlattım ve bu destek seviyesine videodan sonra gevşeyerek daha yukarılara giden bir hareket gösterdi ki buradaki hareket sadece üç günlük zaman diliminde yüzde elli oldu. Yani videodan sonra değerlendiren, destek seviyesini beklemeyen bile yüzde yirmi yüzde yirmi beş karda olması lazım bu pozisyonu değerlendirenler için. Stoplu olarak pozisyonları takip etmek, daha fazlasını arzulamak, hedeflemek yatırımcının ana mantalitesi olması lazım bana göre. İşin sonunda daha fazla altcoin'e, daha fazla yeni değerlendirmelere odaklanacağımız yeni süreçlere doğru yürümeye devam ediyoruz bence. Son birkaç günlük zaman diliminde altcoin'lerde çok büyük hareketler olmadığı için ilave edebilecek aslında çok fazla bir şey yok destek dirençler anlamında ya da yeni değerlendirme anlamında. En son videoda takip eden, değerlendirenler için yine bir fırsat ürünü vardı. Bundan sonraki süreçlerde de önümüzde yine fırsatlar olacak. Tüm bakiyeyi tek bir ürüne bağlamayın. Portföyünüzü sepet yapın. Çok büyük riskler almayın. Kaldıraçlı piyasalar özelinde, yüksek kaldıraçlar özelinde verdiğim örnekleri asla unutmayın. Hırsla çok kazanmak, çok zengin olmak isteyenler bu yolda büyük hüsrana uğruyorlar. Bu yüzden aç gözlüğünüze ve gafletinize yenilmeyin. İnsanoğlunun nefsi gerçekten zayıftır. Benim anlattıklarımı sıkı takip ederseniz, benim yürüdüğüm yolda beni sıkı takip ederseniz ben kazançlarınızı artıracağınızı, artırmaya devam edeceğinizi, refahınızı bir şekilde yükselteceğinizi ve adım adım yürüdüğünüz yolda, hani vaat etmek gibi konuşmak benim tarzım değil ama daha zengin bir hayata kavuşabileceğinizi kendi adıma düşünüyorum. Kripto para piyasası özelinde haftalık kapanışa doğru giderken son söz olarak bunları da ekleyeyim. Negatif trendler anlamında oluşumlar şu anda görmüyorum. Ve son süreçler içerisinde beş on kere tekrar ettiğim gibi negatif görünen bir şey yoksa arkana yaslanıp elinde tuttuğun her neyse tutmaya devam etmek lazım. Daha fazla kazançları kovalamaya, beklemeye devam etmek lazım. Haftalık kapanışlar sonrasında değişken bir durum olursa hafta başında pazartesi muhakkak ki bunu değerlendirir konuşuruz. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.